Herkese merhaba arkadaşlar. Serimize hoş geldiniz. Bugün 43 level görevlerine başlıyoruz. Yanımda yine arkadaşım JETCAN var. Beraber çekiyoruz. JETCAN hoş geldin.
Hoş bulduk boy.
Evet, bugün Yasemin'den görevleri başlayarak 43 levelden yani Meran'a kadar girmeye çalışacağız. Yani hedefimiz orası, Meran görevleri. Meran'ın da size bir kere koridorunu göstereceğiz, giriş koridorunu.
Evet arkadaşlar. Yasemin'e gidelim o zaman. Direkt.
Dur şu itemi giyek. Hani 43 level aldık ya. Onu ben bir 10.
Ha, evet doğru arkadaşlar. Biz dün onu giymeyi unutmuşuz. Tepe gözlerden amfikuta elmasından aldığımız item. Ceketi giyince Louseboy benim 2760 maksimum hasarım oldu.
Benim de iyileşme büyüleri arttı. Kudretim azaldı.
Önemli değil.
104 ama iyileştirme büyüleri arttı.
Benim eski ceketim buydu.
Artık
Dalton dıştı.
hı.
Onu koyalım. Yasemin'e gidelim o zaman biz.
Evet. Yasemin'e geldik. Şarapçının horlaması.
İşte bir zamanlar bu arada kasıyorduk.
Evet.
Evet arkadaşlar, Yasemin'e geldik.
Her şeyi bilen fare adam. Şimdi Sivriada'daki yalnız adamla konuşacağız. Daha önceki videolarda göstermiştik.
Çadırın oradaki.
Fare adam böyle tek başına duruyor, yalnız. Ona gidip onunla konuşacağız.
Bu da şöyle şarapçıya da giderken bakıyorum arkadaşlar şöyle. Louseboy'la birlikte burada faremi kesmedik. Yılan mı kesmedik?
<laughs> Her şeyi kestik abi.
Ya.
Yalnız adam.
Evet, yalnız adamda, o zaman direkt yalnız adamda görüşürüz ya.
Evet arkadaşlar, yalnız adama geldik. Gördüğünüz gibi çadırın önünde duruyor. Bize ipek görü verecek.
Bizim ipeklerimiz yanımızda var arkadaşlar.
Konuşalım. Hı.
Sıkıntı yok, biz ayarlamıştık.
10 adet ipek. Şimdi ben onu kasamdan alayım.
Evet, gördünüz. Yalnız adamla tekrar konuşun. Bu arada 46 XP'm oldu. İnşallah görevin sonunda 44 oluruz. Şimdi arkadaşlar Işık Hanım'a gideceğiz. Işık Hanım da bize batık gemideki kestiğimiz silah fareler vardı ya.
Hı.
Onları bize söyleyecek. O çifte atan fare.
Ya hız görevi verecek. 10 dakika içerisinde 10 adet tetikçi fare öldüreceğiz ortada.
30 adet.
30 adet pardon. 10 dakika içerisinde 30 adet.
Ama öncelik şimdi ışığa gideceğiz arkadaşlar. Işıkta görüşmek üzere. Biz hemen seri bir şekilde ışığa gidelim. Evet arkadaşlar, Işık Hanım'a geldik şu anda.
Işıkta konuşalım. Evet.
Işık'a tekrar konuşun. Son 10 dakika 30 fareden tetikçi. Louseboy, senin XP'in kaç şu anda?
54. Senin de 54.
Benim de 54, evet. Arkadaşlar çok seri şekilde olmamız gerekiyor. Batık gemide görüşürüz.
Evet arkadaşlar, batık gemiye geldik. Şimdi tetikçi fareleri öldüreceğiz. Daha sonra görevi teslim etmek için tekrardan geri gideceğiz.
Arkadaşlar çok hızlı olacağız. Hemen şu kenarlarda başlayacağım.
Çünkü 10 dakikamız var.
Ya çok tetikçi var.
Tetikçiler şurada var.
Hani 10 dakikada bu görev biter arkadaşlar ama oyalanmayın yani.
Hah, fare adam tetikçi.
Hiç acımayacaksınız. Direkt arkadaşlar keseceksiniz yani.
Evet arkadaşlar. Işık Hanım'da görüşürüz o zaman.
Evet, şu anda kesiyoruz arkadaşlar. Teslimiyette görüşürüz. Evet arkadaşlar, Yasemin ile konuşun diyor. Biz şu an Luzbo ile birlikte aynen hemen Yasemin'e gidelim.
Yasemin hemen solda.
Depar da basamıyorum, olsun. Evet arkadaşlar, Yasemin Hanım'a geldik şu anda.
Onunla konuşalım.
Yasemin'e dönüş, ışık ile konuşun.
Işığa gidelim hemen.
Evet, eksi de 78 arkadaşlar. Agop göreviyle birlikte 44 olur Meran şehrine gideriz. Işık Hanım'da görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Işık Hanım'a geldik.
Hı hı. Işıkla konuşalım şimdi.
Şu anda son Yasemin görevleri diye hatırlıyorum arkadaşlar. Işık'la tekrar konuşun. Işık'la konuşma. Hamit ile konuşun. Hamit hemen yukarıda. 86 XP oldu şu anda. Arkadaşlar 44 levelden sonra 49 level olmak çok basit. Yani çok hızlı oluyorsunuz. Söyleyeyim onu.
Evet, Meran şehri görevleri çok kolay XP veriyor. Hani eğer güzel bir grubunuz varsa ya da kasan biri varsa size rahatlıkla orada level atlarsınız.
Evet, Hamit Pehlivan bitti. Şu anda Louseboy.
Hamit Pehlivan. Ha.
Bizim Agop'a gitmemiz gerekiyor. Agop'ta biliyorsunuz arkadaşlar Kenan görevlileri var.
Hı hı.
Biz şeye gidelim. Mısır Çarşısı'na gidelim Agop'a. Evet arkadaşlar, Agop'a geldik.
Evet, Agop'ta
İşte sağlam bir eleman görevi. Agop'la tekrar konuşun. Evet arkadaşlar, 44 level olduk biz Luzboy'la birlikte.
çok iyi.
Tekrardan Agop'la konuşun. Çok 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 iyi. Şalteri indir ve onları yükseğe as görevi.
Evet, bu
Bunlar Kenan sığınak görevleri arkadaşlar. Bunlarda bir şey yok.
Kenan'ın içerisinde zaten
Ben iki dakika makine olayım buradayken.
Kenan'ın arkasında şartel var. Onu indireceğiz zaten.
Evet arkadaşlar, Azerci'ye gidip artık Meran şehrine doğru gitme görevini alacağız. Azerci'de görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar Azerci'ye geldik.
Evet.
Azerci altını araştırıyor. Karacın bölgesindeki eski medeniyet kanıtının fotoğrafını çekin görevi. Bu görev arkadaşlar Solucan'daki yıkık bina görevi arkadaşlar. Biz yer altına gidelim. Orada görüşmek üzere.
Adamlara bir itemleri gösterelim. Arkadaşlar bakın, düşen itemlere bakın.
Arkadaşlar Joker emsal Estragon Zümrüt Asa düştü. 39 el. Büyü hasarası savunma. Ve arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Ne olurdu yani bu Urban Tora Tora falan olsaydı?
İşte
Hello Boy.
Vallahi kanka bilmiyorum, bazı şeyler zamanında düşmüyor. Çok güzel şeyler düşüyor ama.
Ya Urban pili çifte falan. Ben bu arada bu zırhın kendisini düşürdüm biliyor musun yer altına? Urban zırh. Düz item olsun.
Ne zaman?
Birkaç sene evvel, kaç sene evveldi yani de 49 el zamanlarıydı da.
Ha, ben bu hesapta sandım. Tamam. Tamam.
49 el zamanında ben düşürdüm bunu. Tek item aynen bu şekilde ama şimdi içerisi düştü. 3 üretmeye gereksiz ama Urban Tora Tora olsaydı üretirdim. Deli gibi madeni çekerdim valla. Evet arkadaşlar şu anda Solucan'a geldik. İlerideki bombacı bizim için biraz tehlikeli olduğu için Luzbo'ya bırakıyoruz onu. Gel CK'mız da var yani, sıkıntı yok. Ama CK'yı da boş harcamayalım.
Evet.
Daha şimdi CK bize lazım olacak. Bu medeniyete gideceğiz ya Luzboy.
Hı hı.
Orada biz solucan falan görecek. Şu bombacıyı da ben halledeyim abi. İşte bu. Abi çanta düştü. Ben o çantayı almadan rahat uyku yok bana.
Abi hepsi bende.
Gir abi. Bir dakika sen gir abi. Duvarın üstüne çıkıyorsun.
Hı hı. Evet tamam.
Evet arkadaşlar oldu. Hiç abi direkt ölelim. Gerçi ilerideki bombacı da benim çantam var ama bir şey olmaz. Ben solucanı bir iki tane vuracağım arkadaşlar. Azerci'de görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar Azerci'ye geldik. Taştaki Metin Işık Hanım'la konuşun görevini. Işık Hanım burada.
Evet.
LP'miz de 262, 363 bin benim.
Ya bundan sonraki zaten Işık Hanım verecek. Işık Hanım'dan sonra şeye gideceğiz. Meran'a.
Şimdi dişi örümcek yuvasına gideceğiz arkadaşlar. Dişi örümcek yuvasından sonra bizim şey artık yani Meran şehir görevlerimiz var.
Hı hı.
Tekrar bir Azerci'ye gidelim arkadaşlar.
Evet. Bir tane pantolon verdi.
Arkadaşlar 44 lira pantolonu gördünüz Pritos olarak. Ya bu kötü bir pantolon da yani yoksa mesela kullanıyorduk yani.
Yani
İşte şekil olarak da böyle bir şekil yani.
ben bunu kullanacağım bu arada.
Benim yani olabilir.
Bu pantolonu. Çünkü ben şu anda bunu kullanıyorum ve ben zehri hiç puan vermediğim için bir işime yaramıyor şu anda.
Ama olsun ya. Fark etmez. Sen büyük kratiğini kullanıyorsun zaten.
İşte şu anki gelen item de bana daha fazla kritik veriyor. O yüzden daha mantıklı.
Arkadaşlar yer altında anahtar benzeri bir cisim bulun görevini aldık. Bu görev dişi örümcek yuvası.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Luzbo'ya tekrardan o yola gideceğiz biz. Bu arada Luzbo çok yakışıklı oldu.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
<laughs> Arkadaşlar o dişi örümcekte görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an dişi örümceğe geldik. Dişi örümcek yuvasına gideceğiz.
Hı hı.
Arkadaşlar yolda kese kese geldiğim için biraz uzun sürüyor. Siz oradan çok sıkmak istemiyoruz.
Oraları keseceğiz sizi.
Arkadaşlar direkt depara basıp gireceğim.
Elime de zihin olacak.
Gir.
Evet oldu arkadaşlar. Ben hemen düşürümceye kaçıracağım. Louseboy da görevini yapacak. Luzboy'un da oldu.
Tamam, benimki de oldu. Arzu acile konuşun.
Abi ilerideki bombacı da hemen ölelim. Arkadaşlar Azerci'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar Azerci'ye geldik şu anda. Anahtar ve kapı. Yer altındaki gizemli kapıyı açın.
Evet.
Arkadaşlar bu o Meran kapısı var ya arkadaşlar. Ona tıklamanız gerekiyor.
Evet, Meran anahtarını aldığımız için artık o kapıdan geçebiliriz.
Şimdi biz Louseboy ile gidip size göstereceğiz arkadaşlar. Meran kapısına gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Arkadaşlar buradaki köprüyü biliyorsunuz. Meran kapısı arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Gir diyorsunuz.
Hop.
Göreviniz oluyor. Tekrardan arkadaşlar girmenizi istiyor.
Burada domuzun adamı var.
Domuzun adamı görevini alıp biz Meran şeyine geçeceğiz arkadaşlar burada artık. Şöyle durdurmaya da rastgele puan vereyim. Çok önemli değil. Sarrafı 43 yaptım. Arkadaşlar bu video bugünlük bu kadar. Bir sonraki seri videomuz Meran şehirleri olacak. Yani Meran şehrine gideceğiz. Gong'a gideceğiz. Meydan fotoğrafı var. Anıt var. Ve Meran muhafızları falan var. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Louseboy sen ne diyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sizi de oyuna bekleriz.
Evet arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteğiniz çok önemli. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.